Merhaba, Orka S Q L iki bin on iki program genel teknik özelliklerini hep beraberce inceleyelim. Belge izleme sistemi. Cari kart, stok kartı, fatura, personel, demirbaş, hesap plan kodu gibi genel kayıt alanlarına Word, Excel, P D F, J P, JPEG, B M P gibi dosyalar izlemek ve ayrıca saklamak için ekleyebilirsiniz. Bu eklenen dosyaları isimlerinden, tutarlarından veya dosya gruplama tanımlarından arayabilirsiniz. Ek alan tanımlama sistemi. Genel kayıt alanlarına on adet alan tipinde metin, sayısal, tutar, döviz, kontrol gibi her biri on iki adet, toplam yüz yirmi adet size özel alanları basitçe ilave edebilirsiniz. Bu eklediğiniz ek ilave alanları ekranda süzme, sıralama ve raporlama yapabilirsiniz. Bazı özel kayıt tablolarına S Q L ek alanları tanımlamaları da yapabilirsiniz. Yazıcı ve yazdırma seçenekleri. Tüm raporları, faturaları ve diğer belgeleri yazıcıya göndermeden önce ekranda inceleyebilirsiniz. Dilerseniz yazıcı yerine e-posta, P D F, Excel veya herhangi bir resim formatı şeklinde dış ortama çıkarabilirsiniz. Yazıcıda yazdırmadan önce raporlara ve belgelere düzelt seçeneğiyle müdahale edebilirsiniz. Dilediğiniz resmi yazıyı raporların veya belgelerin üstüne ilave edebilirsiniz. Ekranda tablo şeklinde listelenen tüm kayıtları anında yazıcıda yazdırabilirsiniz. Veya dilerseniz bu kayıtları dışarıya genel kullanım formatları herhangi birinde çıkarabilirsiniz. Programda hızlı arama özelliği sayesinde kayıtlara çok çabuk ulaşabilirsiniz. Kullanıcı arayüz ekranları tanımlayabilirsiniz. Kullanıcılara ait firma seçimi veya gizleme, şifreleme işlemlerinin kullanıcı grupları üzerinden veya kullanıcılardan yapabilirsiniz. Kullanıcı gruplama sistemiyle kullanılan ana modül, modül kısıtlaması yapabilirsiniz. Tüm genel kayıt alanlarında resim küçük simge alanını kullanarak kayıtlarınızı bu simgeler üzerinden filtreleme, sıralama ve gruplama işlemine tabi tutabilirsiniz. Örneğin sorumlu fatura veya cari kartlar üzerine ateş simgesi koyarak hızlı bir şekilde bu kayıtları filtreleyebilir, sıralayabilir veya gruplayabilirsiniz. Ajanda modülünü kullanarak istediğiniz tarih veya saatte hatırlatma sağlayabilirsiniz. Ajanda modülünü günlük, haftalık, aylık, yıllık veya Gantt diyagramında izleyebilirsiniz. Görev ve notlarınızı bu ajanda modülü üzerinden yapabilirsiniz. Örneğin bir modülü fatura, cari kart, fiş listesi, hesap planı üzerindeki kayıtlardan çağırabilirsiniz.
Gruplama sistemi. on altı adet grup tanımlama sistemi ile kayıtlarınızı gruplayabilir. Bu kayıtlar üzerinden özel mizanlar, muavin raporları, stok raporları, demirbaş, personel, hizmet, departman, plasiyer, araç, makine, istatistik gibi diğer raporlarınızı kolayca alabilirsiniz. Örneğin benzin giderini işlerken aracı, personeli, projeyi seçerseniz o aracın, o personelin ve o projenin tüm giderlerini veya gelirlerini bu gruplama sistemi sayesinde gelir gider hesaplarını hesap plan koduna göre kırmadan detaylı olarak gruplayıp mizanlarda, muavinlerde raporlayabilmektesiniz. Programın içinden program eğitim ve anlatım videolarını direkt olarak YouTube üzerinden izleyebilirsiniz. Günlük döviz kurlarını Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan otomatik olarak indirilebilir veya istediğiniz kur değerlerini serbest girebilirsiniz. Program güncellemelerini otomatik olarak internet üzerinden yapmaktadır. Ayrıca program üzerinden anında uzaktan yardım sistemi sayesinde destek birimimizi çağırabilir, destek birimimiz sorununuza bilgisayarınıza anında bağlanarak çözüm alabilirsiniz. Microsoft S Q L'in raporlama gücü ve görsel raporlama araçları sayesinde istediğiniz gibi rapor tasarlayabilirsiniz. Bu raporları Microsoft Office araçlarına direkt bağlayarak kendinize özel çözümler üretebilirsiniz. Orka S Q L iki bin on iki program genel teknik özelliklerini izlediniz. Teşekkür ederiz.